Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde birkaç tane kabak vardı. Katıklı dolma yapmak istedim. Kabakları şekilli bir şekilde kabuklarını soydum. Şimdi iki parmak kalınlığında doğrayacağım. Çok güzel bir yemek oluyor. Bitlis yöresine ait bir yemek ama biz de seviyoruz. Arada yapıyoruz. Hem besleyici, pratik ve çok lezzetli bir yemek. Dediğim gibi şöyle iki parmak, bunu üçe böleceğim. Biraz şekilli değil, çok geçen hafta almıştım. Dedim bu hafta artık bunu bir değerlendireyim. Bu şekilde devam ediyorum. Kabakları doğradım. Yani bir kilograma yakın bir kabak var. Bu bize yeterli gelecektir. Şimdi içlerini oyacağım ve dolduracağım. Kabakları oydum, hazırladım. Şimdi üç adet var. Bunu da dedim birlikte oyalım. Bu aparatla çok güzel oyuluyor. Çok da çabuk oyuluyor. Bir tane tekrar birlikte yapalım. Çok aşırı ince de yapmıyoruz, kalın da yapmıyoruz. Çok lezzetli, besleyici, güzel bir yemek. Hiç kırılmadan tamamı oyuldu. İçerisi, içinden çıkan kabağı da bugün bir yemek yapacağım.
Mücver yapabiliriz, musakkasını yapabiliriz, yoğurtlayabiliriz. Gayet güzel olur. Şimdi artık köftesini hazırlayacağım. Kabağım hazır. Şimdi köftesini yoğuracağım. Ben biraz yağlı kıyma kullandım. iki yüz elli gram yağlı kıyma. iki yüz elli gram kadar da ince bulgur kullandım. Bir büyük kuru soğan rend, rend, şeyden pardon, rende, rende, oh, pardon, pardon, pardon. Rendeden geçirdim. Dilim sürttü iyice. Şimdi burada bir tatlı kaşığı dolu dolu domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber var, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz var. Bunları da ilave ediyorum. Bazen böyle konuşamıyoruz arkadaşlar. İnsanız olabiliyor. Şimdi soğanın, salçanın, kıymanın e, hafif bir suyla bulguru yumuşatmaya çalışacağım. Baktım su gerekli. Biraz elimi ıslatabilirim. Şimdi biraz yağlı bir kıyma kullanıyorum ki bunun dışında hiç yağ kullanmıyoruz içerisine. O da kuru kuru oluyor. Tabii ki bu benim düşüncem. İsterseniz yağsız bir kıymayla da yapabilirsiniz. Keyif yapan arkadaşlarımızındır. Şimdi ben bunu birbirini tutana kadar yoğuracağım. Bu da yine bir sekiz on dakikayı alacaktır. Pardon arkadaşlar, bu yemeğin en önemli özelliği reyhandır. iki yemek kaşığı da reyhan ilave ettim. Olmazsa olmazıdır. Köftem birbirine artık iyice giydi. Gayet güzel oldu. Şimdi artık dolmamı doldurabilirim. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Yarım kahve fincanı su kullandım. Baktım biraz kuru oluyor. Artık tuttu. Şimdi dolmayı dolduruyorum. Şöyle avucumun içerisine aldım. Çok fazla doldurmuyorum. Çünkü bir de şişme payı olması gerekiyor. Bu şekilde devam ediyorum.
İki taraftan birden düzeltiyorum bastırıp. Böyle bırakıyorum. Bir tane daha yapalım. Yine avucumun içerisine aldım. Bu şekilde düzeltiyorum. Bırakıyorum. Katıklı dolmam hazır ama köftem de bu kadar arttı. Bunu da içerisine ilave edeceğim. Bu da yanında pişsin. Böyle böyle. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi ben bunu şöyle şu anda tam akşam değil, iki saat sonra pişireceğim. O zaman tekrar görüşeceğiz. Üzerine tuzunu ilave edeceğim. Sıcak kaynar suyunu ilave edip ocağıma alacağım. Ama tekrar sizlerle paylaşacağım tabii ki. Bu şekilde. Harika, çok besleyici ve tadı muhteşem olan güzel, pratik bir dolma. Pişirmeye alacağım. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu yeterli. Bir porselen tabak kapatıyorum. üç yüz mililitre kaynar su var. Şimdi bunu da ilave ediyorum. Bu su yeterli gelecektir. Kabak da suyunu salacaktır. Kaynamaya başlayana kadar biraz yüksek ateşte, kaynamaya başlayınca kısık ateşe getireceğim. elli dakika kadar pişireceğim. Tamam, yarım saat önce pişti, dinlendi. Şimdi kapağını da açalım. Kaldıralım kapağını. Çok da güzel olmuş. Suyunu tamamen çekmiş. Burada iki diş sarımsak var. Biraz tuz ekliyorum. Bunu döveceğim sarımsaklı yoğurt için. Sarımsağı dövdüm. Şöyle ilave ediyorum yoğurdun içerisine. Yoğurdu karıştırıyorum. Biraz da zeytinyağlı, tereyağlı bir sos yapıyorum üzeri için. Nefis, çok güzel bir yemek. Yoğurdumuz hazır. Dolmamı servis tabağına alıyorum.
Gerçekten çok güzel olmuş. Çok da fazla öyle dışına kadar çıkmamış, güzel olmuş. Yoğurdumdan biraz üzerine gezdiriyorum. Yöresel bir tat, çok da güzel. Tereyağlı, tereyağı, zeytinyağı ve kırmızı toz biberle bir sos yaptım. Şimdi bundan da üzerine gezdiriyorum. Yemeğim hazır. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.